Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Evet arkadaşlar, Çınar Efe'nin sabırsızlıkla beklemiş olduğu bir boyama kitabı bu. Sihirli ve lekesiz boyama kitabı. Crayola Color Wonder lekesiz boyama. Ve Arabalar 3 filminin neyi var içerisinde?
Jackson Storm.
Kitapçığı var içerisinde.
Jackson da var burada.
Evet, çok sihirli bir kitap bu. Sihirli boyama kalemleri var içerisinde.
Anne bak, burada diyor ki anne ve babanın burada elleri boyanmadı.
Evet, deriyi, mobilyayı ya da kumaşı lekelemez denemesini yapacağız. Evet anneler babalar, çocuklarınıza rahatlıkla alabileceğiniz bir kitapçık bu.
Açalım mı?
Hem leke bırakmıyor hem de sihirli bir boyama. Sihrini fark edeceksiniz birazdan.
Açalım mı anne?
Evet, açalım Çınar'cığım. Crayola Color Wonder lekesiz boyama kitapçığımız. Arabalar 3 filmi kitapçığı var içerisinde. Pijama askerlerinde var, Karlar Ülkesi'nin de var. Evet.
Şimşek McQueen.
Bakalım içerisinde neler varmış. Bir önce ön tarafını, bir kapağını kontrol edelim mi?
Evet.
18 sayfa varmış arkadaşlar.
Nerede gösteriyor?
Evet, burada anneciğim, açalım bakalım bir. Şimşek McQueen içerisinden bir tane resim seçeceğiz.
Bu da Cruz Zamures.
Çınar Efe Arabalar 3 filmi oyuncaklarının hepsini biliyor.
Cruz Zamires. Mater Guido. Ay, Mater değil. Luch ve Guido. Özür dilerim.
İsmi neydi bunun?
Luchi.
Luchu. Evet.
Lucho değil, Luchi.
Sihirli boyama kalemlerimiz de var. Rengarenk.
Açalım mı?
Devam edelim. Açacağız bakalım içerisinden.
Ben kalemleri açıyorum anne.
Tamam, aç bakalım, içerisinden bir sayfa seçelim. Hangisini seçmek istersin Çınar?
Şimdi.
Şimşek McQueen'i mi boyayalım? Hangisini?
Hayır, şunu boyayalım.
Çevir bakalım. Bakalım bir içerisinde neler varmış. Bu kim?
Jackson.
Jackson Storm o. Evet.
Bunu.
Bu hangisi?
Jackson.
Jackson Storm bu. Evet, devam edelim bakalım başka hangileri var bu.
Anne artık boyamaya başlasak mı?
Hemen boyayacağız. İçindekileri kontrol edelim. Çok heyecanlı Çınar boyamak için arkadaşlar. Çevirelim diğer sayfaları. Bu kim?
Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen. Süper. Bunu biliyor musun?
Mekanca.
Efendim?
Mekanca.
Mekanca. Evet, bir sürü boyamalar var içerisinde. Seçeceğiz bir tane. Çınar'cığım hadi bakalım, seç bakalım. İçerisinden hangisini seçelim?
Ben seçmiştim.
Göster bakalım tekrar bana. Şöyle seçelim hemen. Boyamaya başlayalım ve kitabın ne kadar sihirli olduğunu, kalemlerin ne kadar sihirli olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Seç bakalım bir tane. Evet, bu sayfayı beğendik arkadaşlar. Hemen sihirli kalemimizle boyamaya başlıyoruz. Açalım kapağını. Evet, hemen başlayalım boyamaya. Evet, Şimşek McQueen'in bütün detayları ortaya çıkıyor.
Ne kadar sihirli bir kalem bu. Kitap da tabii ki bir o kadar sihirli. Evet, 95 numara çıktı. Hemen şu kısımlarını da boyayalım. Üzerinden bir kere geçmemiz yeterli oluyor. Hemen rengi ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi. Taşırmak istemiyorum dışarıya. Bütün detaylar ortaya çıktı. Boyadıkça bütün detaylar ortaya çıkıyor. Gerçekten çok sihirliymiş. Evet. Şu kısmını da boyayalım. Süper oldu. Evet, tekerleklerini de boyayalım. Evet, çok güzel oldu. Şurasını da boyayalım hemen. Gözlerini mavi yapalım. Çok güzel oldu. Bütün detaylar ortaya çıktı. Evet, mavi gözlü olsun. Süper oldu. Hemen bu kısmı da boyayalım. Ah, taşırdım biraz. Süper oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Evet, şu kısmı da geçelim. Camlarını da boyayalım mı? Evet, hemen camını da boyayalım. Biraz kırmızı taşmış. Evet, detaylar ortaya çıktı. Sanırım cam kırılmış. Evet, kırık bir cam detayı çıktı arkadaşlar. Ne kadar güzel.
Evet, hemen yolları boyamaya başlayalım. Bütün detaylar ortaya çıksın. Evet, yolları boyamaya başlıyoruz. Ah, taşırdım. Evet, diğer detaylar da ortaya çıkıyor. Siz de benim gibi görebiliyor musunuz? Ah, şuraları unutmuşum. Hemen bu tarafı da boyayalım. Hızlı yapacağım diye taşırdım. Hemen bu tarafa geçelim. Resmimizi tamamlayalım. Gökyüzünü boyayacağız şimdi. Bütün detaylar ortaya çıkacak. Bakalım gökyüzünde nasıl bir sürpriz bizi bekliyor. Evet, çok güzel oldu. Hemen gökyüzünü maviyle boyayalım. Evet, şimdi gökyüzünü boyayalım arkadaşlar. Mavi mavi bulutlar çıktı. Boyanmayan yerleri boyanmadığını düşünmeyin arkadaşlar sakın. Bakın şunlar bulutlar. Bulut detayları ortaya çıktı. Ne kadar sihirli. Ben bu sihirli boyama kitabını ve kalemlerini çok sevdim arkadaşlar. Bakalım başka nerelerde bulutlar çıkacak? Evet, burada da bulutlar var. Evet, gökyüzü bulutlarla dolu. Evet, şimdi şu kısımları da maviyle boyamak istiyorum ben. Şöyle. Çok güzel oldu. Şuraya da devam etmek istiyorum. Biraz renklendirmek istedim bu bölümü de.
Şimdi şöyle biraz boyayalım mı? Sanırım yeterli. Evet, çok güzel oldu. Bir tane daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım hangisini beğenecek Çınar Efe? Onu da Çınar Efe'ye boyatmak istiyorum. Evet Çınar Efe, Jackson Storm'u mu seçtin?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Anne sen hiç boyamayacaksın mı bunu?
Sihirli. Sen boya bakalım bunu. Sihirli boya kalemlerimizi, sihirli kitabımızı hemen boyuyoruz. Evet, başla bakalım Çınar'cığım. Crayola Color Wonder lekesiz boyama, sihirli boyama kitabı arkadaşlar. Bütün detaylar hepsi ortaya çıkacak şimdi Çınar. Neler çıkıyor? Elini çek bakalım buradan, arkadaşlarımız göremeyebilir. Evet, bir kere geçmen yeterli anneciğim. Evet, biraz hızlı yapabilirsin. Hayır, öyle değil. Bak ben sana göstereyim. Şöyle. Jackson Storm mıydı bu anneciğim?
Tamam. Evet.
Şöyle bak. Çınar Efe daha küçük olduğu için ona göstermek istedim.
Tamam.
Bir saniye. Bütün detaylar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. İnanmıyorum Çınar, bakar mısın? Çok sihirli gerçekten. Süper. Boyadıkça bütün sihirler ortaya çıkıyor. Evet, ben bunu ortaya çıkarttım. Hadi bakalım bu taraflarını sen boya. Evet. Evet, çok güzel oldu Çınar. Evet, şimdi burayı sen boya bakalım ama elini çek bakalım.
Tamam, böyle çeviriyor.
Heh, böyle şuradan başla, şuradan başla. Evet. Aşağıya doğru devam et. Aşağı doğru devam et bakalım. Evet, şu kısma doğru devam et. Ben de şöyle çekeceğim. Şuralara devam et bakalım. Hı hı.
Şimşek yazısını ortaya çıkartıyorum.
Evet, süper. Arkadaşlar görebiliyor musunuz?
Şimşek yazısına doğru ilerleyeceğim.
Çok sihirli. Evet hayatım, çok güzel oldu. Şu kısmı ver bakalım, bir ben geçeyim. Sen kağıdı tutar mısın? Tut bakalım. Evet. Bakar mısınız arkadaşlar? Şunları da geçelim böyle. Bütün detayları. Evet, şu kısmı da şöyle. Geç bakalım şu kısmı da Çınar'cığım sen. Çok güzel oldu.
Evet, üst kısmını da boya bakalım.
Tamam.
Üst kısmında bakalım ne detaylar bizi bekliyor. Evet, bir numara çıktı. Kaç numara o? 20 mi?
20.
Evet. Kızlan bakalım biraz, çok güzel. Harika. Ver bakalım şu kısma, tutar mısın? Şöyle arkadaşlar.
Gökyüzünde maviye boyayalım anne.
Tamam, şöyle. Çok güzel oldu.
Jackson'ın gözlerini hangi renk yapayım?
Evet.
Jackson'ın gözlerini ben yapıyorum.
Evet, ne renk yapalım gözlerini? Ne renk Jackson Storm gözleri? Evet, gözlerini boya bakalım maviye. Gözlerini demiştim. Her yerini maviye boyadı. Olsun. Evet, çok güzel oldu.
Ne de çok güzel oluyor gözleri.
Evet, süper oldu. Getir bakalım şu kısmına. Evet. Harika.
Bitti.
Evet, bitti.
Jackson Storm.
Jackson Storm. Evet, resmimizi hemen de renklendirelim. Evet, getir bakalım şöyle. Yollar yapalım. Tut bakalım kağıdı. Şöyle arkadaşlar.
Çizgiden taşırıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi boyadıkça sihirler ortaya çıkıyor. Hadi devam et bakalım. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi şu kısmı boyayacağım. Bütün detaylar ortaya çıkacak. Süper. Bütün detaylar ortaya çıkıyor. Çok sihirli, inanılmaz sihirli. Devam edelim. Devam edelim boyamaya. Yollarımız iyice belirsin. Süper oldu. Evet, bitirdik arkadaşlar. Böylelikle Çınar diğerini de gösterelim. Şimşek McQueen arkadaşlar. 2 tane sayfamızı boyadık. Bu Şimşek McQueen'ı Çınar'cığım Jackson Storm muydu bu? Jackson Storm'du. Evet. Hoşça kal diyelim arkadaşlarımıza Çınar'cığım.
Hoşçakalın arkadaşlar.